Arkadaşlar herkese merhaba.
Merhaba.
Fark ettiniz mi? Ya. Ne söylerseniz yapıyorum ya. Vallahi billahi. Begüm abla niye kullanmıyor? Begüm niye kullanmıyor? Ya yanınızdaki hanımefendi niye kullanmıyor?
Araba kullanmayı bilmiyormuşum ben.
Aa, tamam.
<laughs> Ehliyetim yok.
Öyle olsun. Bir daha da kullanmayacağım. <laughs> Şaka bir yana.
<laughs>
Ya, Volvo XC40 söz konusu. Begüm'ün test etmesinden daha normal bir şey olamazdı.
Kesinlikle katılıyorum. <laughs> Bence de.
<laughs>
Layık olan buydu yani.
Yani hani diğerlerinde yapmak istemedim onu. Hani tam hedef arabayla geldiğim zaman Begüm'e direkt teslim ettim.
Kesinlikle.
Artık Begüm kullanıyor.
Evet.
XC40 ile ilgili şunu söylemek istiyorum. Volvo'nun bugüne kadar yaptığı en iyi araba.
Bayıldım.
Başka da bir şey demiyorum. S90 güzel, XC90 güzel. Yani yeni gelecek arabalar güzel ama bize hitap eden, yani daha çok göreceğimiz araba konusunda Volvo'nun en güzel arabası.
Evet.
Çok kızmıştım Volvo'ya. O karakterini bıraktı, köşeli hatlardan vazgeçti falan diye XC40'la beni darmaduman etti. En iyi Volvo'dayım arkadaşlar ya. Şahane, bayıldım arabaya.
Evet, ben de bayıldım. <laughs> Dışarıdan görünce de bayılmıştım zaten.
<laughs>
Şimdi kullanınca daha da bayıldım gerçekten yani.
Ya alacağız birer tane de.
Evet, ben sordum ne kadar diye de.
Pere yok. <laughs> Ya Türk lirasıyla satıyorlar Allah'tan ki hani.
<laughs> Neyse ki yani Türk lirası satıyor ama gene alamıyorum yani.
<laughs> Yok.
<laughs> Öyle yetmedi.
<laughs>
Yetmedi. Buradan Volvo yetkililerine sesleniyorum.
Ya bize birer tane 18.000 taksit.
<laughs> Lütfen, lütfen.
<laughs>
<laughs> 18 yılda ödeyebilirim.
18.
Yani inanıyorum kendime. O konuda.
Ya şaka bir yana, bu tabii Volvo'nun kabahati değil arkadaşlar.
Evet.
Yani kompakt, tabii, kompakt sınıftaki diğer oyunculara bakıyorsun 250 bin, 260 bin, 270 bin gibi şeyleri konuşuyoruz artık.
Bizim ülkemizde pahalı yani. Yapacak bir şey yok. Aynen.
Hani ben bu rüyadan bir an önce uyanmak istiyorum da uyanamıyorum ki, kabus çok uzun sürüyor. <laughs> Yani enteresan bir süreçten geçiyoruz.
<laughs> Evet.
Begüm ne diyorsun? Tasarımıyla ilgili.
Yani ben tasarımını çok beğendim.
Değil mi?
Bir kere yani kadın gözüyle değerlendirdiğim için bence yani şehir içinde yüksek bir araba kullanmak istiyorsanız kadınlar için özellikle şahane. Hem kompakt yani park ederken rahat, şehir içinde kullanımı rahat ama bir yandan da aslında büyük. Yani hem büyük araba seven için hem rahat araba kullanayım diyenler için bence gayet uygun.
Tabii aynen.
Kullanımı gerçekten çok rahat. İşte benim o akıyor dediğim yol, evet ya akıyor dediğim araba gerçekten yani şimdi diğer markalar da çok iyi, asla laf edemem ama ve lakin yani son zamanlarda kullandığımız gerçekten en iyi araba diyebilirim.
Değil mi? Hemen ya. Hemen. Arkadaşlar bak sakın ha, Volvo'dan para falan almadık. Zaten kimseden para falan almıyoruz.
Evet.
Keşke alsak. Bak, nefesimiz kokuyor.
Almadık ama ben bir araba talep ediyorum.
Ayrı bir şey de hani para falan almadık.
<laughs>
Biz içimizden ne geliyorsa Begüm de ben de onu konuşuyoruz.
Evet. Aynen.
Hatta bundan sonra tamamen serbest konuşacağız arkadaşlar. Öyle Allah ne verdiyse kısıtlama falan yok.
Allah ne verdiyse söyleyeceğiz vallahi. <laughs> Hiç korkumuz yok yani bizim.
Yani yeter ya, yeter ya. <laughs>
Ama zaten öyle olması gerekiyor. Çünkü sonuçta biz hani bizi seyrediyorsunuz.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. Ve biz sizin belki o araba alma sürecinizdeki fikirlerinizi etkiliyoruz ya da etkileyeceğiz. Yani dolayısıyla bizim doğru şeyler söylüyor olmamız gerekiyor ki siz aldıktan sonra kullandığınızda ne demiş bunlar demeyin yani <laughs> bizim için.
Ya <laughs> tabii şunu kastetmiyorum hani bugüne kadar yaptığın şeyler şey miydi, uyduruk muydu bilmem ne.
Arkamızdan konuşmayın. Yüzümüze söyleyin. <laughs>
Ya ister istemez küçük çaplı bir otokontrol oluyordu.
Aa.
Çünkü büyük holdinglerde çalıştığın için bir kontrol sistemi var. Serbestim artık arkadaşlar, rahat rahat.
Kibar eleştiriyorduk.
<laughs> Yani bugüne kadar geçenlerde hesapladım, 15 tane test yıllığım yayınlanmış.
<laughs>
Zaten biliyorsunuz 1000 araba test etmiş bir adamım.
Bravo.
Yani Türkiye'deki bilgisayar bağlayarak en fazla araba test eden test pilotu benim. Hani bunu böyle Murat çok iyiymiş aa falan diye söylemiyorum.
Hı.
O benim. Hani yapacak bir şey yok. Hayat bana bunu getirdi. 15 tane test yıllığım yayınlanmış. 16.sını hazırlıyorum. Bir okumanızı tavsiye ederim. Onunla ilgili bilgiler vereceğim zaten.
Onu ayrıca <laughs> anlatacağız yani konuşacağız bu konuyu.
<laughs>
Yani dış tasarımı sevdim aynen.
Dış tasarımı sevdik. Yaşam alanına geçtiğin anda
Yaşam alanına geçtiğim anda ilk söyleyeceğim şey, ben daha önceki testlerimizde hatırlarsan söylemiştim, bu hayalet ekran 3008'de görmüştüm demiştim.
evet. Evet, evet, aynen.
Aynı şey burada da var. Yani ilk dikkatimi çeken şey o aşırı sade bir ekran, iki tane gösterge, küçük küçük yazan saat, derece falan filan.
Aynen.
Yani gerçekten çok şık, siyah kırmızı renk kullanılmış, zaten bayılırım. Yani siyah ve kırmızı beraber.
Nefistir her zaman.
Beyazla birlikte gerçekten ben çok şık bir dizayn olduğunu düşünüyorum gösterge kısmında. Direksiyon çok sade, kullanımı çok rahat, büyük bir direksiyon değil, tutuşu çok rahat, 9'u çeyrek geçe çok rahat tutabiliyorum.
Yes. <laughs> Ya bunu da boş ver.
<laughs> Gayet güzel.
12 falan da tut Begüm arada. Buna değer.
12'de tutayım. Evet.
Buna değer ya.
Şöyle bakayım, çeyrek geçe, 8'i çeyrek geçe, <laughs> 7'yi çeyrek geçe tutuyorum.
<laughs> Şerefsiz. Yetişir.
Yani gibi böyle gerçekten kullanımı çok rahat, aşırı konforlu buldum ben. Ve mesela ilk gaz alması, hızlanması, ataklığı bence gerçekten üst segment bir arabaya yakışır şekilde. Ve hani ekran 37 ekran <laughs> televizyon yani kesinlikle şahane duruyor.
Şu ekrana ne diyorsun? <laughs> Ama o kadar güzel koymuşlar ki yani. Ya bir göze bat, bir rahatsız et, değil mi?
Hiç değil. Aksine evet.
Kocaman dev gibi <laughs> ama
Aksine hiç ne dikkatini dağıtıyor. Yani büyük dikkatini ekran bir dağıtan bir ekran değil.
hiç, hiç.
Türkçe konuşamıyorum.
<laughs> Ich bin da von Schlaf.
Ama gibi yani <laughs> bir nevi. Biraz ona geçeceğim. Ama bir yandan da gerçekten o büyüklüğü de çok şık görünmüş. Ama zaten bence bu konsola yakışan ekranda bu. Bütün her şey onun üzerinde, altında çok ufak böyle bir takım kullanılan tuşlar, yani incecik kullanılmış işte hani ısıtma ile ilgili ya da flaşörlerle ilgili falan böyle bir takım tuşlar eklenmiş oraya ama yani hiç rahatsız eden bir şey değil.
Onu da böyle incecik koymuş ya hani.
Yani ben şahsen bayıldım ya.
Ya <laughs> ben iç mekanla ilgili çok fazla bir şey söylemeyeceğim.
Bayıldım. Bana verin bunu.
Oturuşumdan görüyorsunuzdur. Yani kendimi çok iyi hissediyorum bu arabanın içinde.
Evet. Aynen ya.
Çok uzun zamandır bir Volvo'nun içinde bunu hissediyorum. Volvo bunu başardı. Yani o artık premium sınıfta Mercedes'in, BMW'nin rahat tavırları bitti arkadaşlar.
Evet.
Yani sakın rahat durmayın. Volvo perişan eder, ben size söyleyeyim. Yani <laughs> ne diyeyim?
Yani gerçekten çok güzel.
Rakip bile tanımayabilir. İyi, iyi yani.
Bir kere zaten güvenliği açısında her zaman kendini kanıtlamış bir araba markası yani Volvo.
Tabii, tabii. Yani şeydir hani, nasıl diyeyim, bu kendi aramızda konuştuğumuz bir şeydir.
Telefonum çaldı.
Kapatalım onu.
<laughs> Çok özür dilerim.
<laughs> Ya ne olacak? Hayatın içindeyiz sonuçta.
Bu arada direksiyonu bıraktım ama yani çok beşle falan gidiyorum yani.
<laughs> Ya onda bir şey yok.
<laughs> Kusura bakmayın.
Google'a Volvo yazdığınız zaman ilk gelen kelime güvenliktir demiş.
Evet.
Gerçekten de öyle. Bu adamlar buna deli gibi para harcıyorlar. Deli gibi sürekli geliştiriyorlar.
Kesinlikle.
Tamam. Araba dış tasarımı güzel, iç detayları güzel.
İç tasarımı da güzel. Evet.
Nedir peki teknik özellikleri?
Teknik özelliklerinden bahsedeyim. Şu anda kullandığımız araba bizim 2000 motor.
Oh.
Öncelikle evet onu söyleyelim ve 190 beygir.
Oh, çok güzel.
Yani biraz önce bahsettiğim akıyor, efendime söyleyeyim, gaz alması, hız alması filan <laughs> çok doğal süreçler yani bunlar arabanın gücüne göre.
Oh. <laughs> Doğa.
Gerçekten hani çok kuvvetli. 400 tork, onu da söyleyelim.
Maşallah.
Aynen ve yani o işte bizim bahsettiğimiz sıfırdan yüze hızlanma sürecinden bahsediyorduk ya, mesela geçen otomobilde 14 saniye falan demiştik.
Ha, evet.
Hani kendi sınıfına göre güzel 7.8 saniye, 7.9 saniye gibi bir sürede çıkıyor ve yakıt tüketimi boyutlarına göre ve performansına göre bence mükemmel.
Evet, evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Ve
Yani şu anda baktığımız zaman şehir içi tüketimler biliyorsunuz çoğu otomobilde yüksek ve bunda 5.7 seviyelerinde. Şehirler arasında 4.7 ve ortalaması 5'e denk geliyor yani öyle söyleyelim. Dolayısıyla bence performansına, gücüne ve boyutlarına, ağırlığına öyle söyleyeyim göre bence yani tüketimi oldukça Verimli.
Yani şöyle söyleyeyim. İşte başarılı çalışan bir motor. Ona eşlik eden 8 ileri otomatik şanzıman.
Kesinlikle.
Arkadaş mantıklı bir şekilde kullanırsan, sürekli diye kullanırsan tabii ki yakar. Ama mantıklı bir şekilde kullanırsan, yol bilgisayarından da takip ediyorum.
Evet.
6 litreyle geziyorsun.
Aynen. Evet.
Sıkıntı yok, 6 litre.
Aynen.
Bu konuda da iyi.
Yani şahane bence. Yani söyleyebileceğim aslında ya performansıyla ilgili zaten diyecek bir şey yok. Söylediğim gibi yani hani şu anda kullanımına aşık oldum, öyle söyleyeyim.
Aynen öyle.
Çünkü mesela otomobil içerisindeki mesela ses seviyeleri falan, dizel kullanıyoruz bu arada.
Tabii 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 tabii.
Dizel otomatik bir arabadan bahsediyoruz. Yani ses seviyeleri falan gerçekten çok yani duyulmayacak derecede neredeyse. Sadece yolun sesini duyuyorum yani, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla bence gayet güzel. Mesela aynalara bayıldım ben, onu söyleyebilirim. Yani dikiz aynası renkli ayna.
Ha.
Ve dolayısıyla hani beni hiç rahatsız etmiyor gözlerimi. Ben çok rahatsız olurum genelde.
Begüm sardıracak bundan bir tane belli.
Paketleyip götürüyorum ben, alıyorum.
Hani.
Geri vermeyeceğim bunu.
<laughs>
Buradan söylüyorum. <laughs> Geri vermiyorum yani, söyleyeyim.
Ha, müşteri çıktı öyle diyorlar.
Evet, vallahi beni kilitlediler burada şu anda. Hop. Evet. Kurtuldum.
Arkadaşlar benim de bu arabayla ilgili söyleyeceğim şey şu. İnanılmaz bir viraj kabiliyeti var. Yani yüksek yapısına rağmen virajlarda sanki yolu kendi çizmiş gibi hiç izinden ayrılmıyor.
Evet.
Şimdi mesela yakında banliyö açılacak. Oradaki raylarda gidiyormuş gibi gidiyor. Hiç şey yok.
Aynen.
Hani biraz salınayım falan gibi bir şey, hiçbir şey yok.
Hiç rahatsız etmiyor. Hiç savrulması yok.
Her zaman o dört tekerlek yola güvenle basıyor. Bunu da zaten hissettiriyor size.
Evet.
Performansı işte 7.9 saniyede 0-100'e çıkıyor. Son hızı 200 civarlarında. Ona da çok rahat ulaşır. Yani denemeyi çok istiyorum aslında. Keşke vakit olsa da İstanbul Park'a falan gidip denesem.
Hı.
Kesin o hızlara çok rahat bir şekilde çıkar.
Evet.
Volvo bu işi başarmış arkadaşlar.
Gerçekten. Bir de şeyi söyleyelim mi? Biz son birkaç arabadır simsiyah olmasından bahsediyoruz arabanın.
Evet. Aynen.
Mesela burada onu kırmışlar bir kere.
Ha? Ha? Bak işte ya, küçücük dokunuş ya. Küçücük bak.
Kesinlikle böyle bir beyaz kesik şeritli bir detay kullanmışlar ve beyaz dedi galiba, gümüş gibi.
Küçücük. Gümüş rengi gibi.
Aynen kullanılmış ve bütün o rengi kırmışlar. Bir de yani hani şey koltuklarının dışında arabanın içerisinde kullandıkları turuncu bir renk var.
Oho.
Sever misiniz bilemem.
<laughs>
Yani herkes sevmeyebilir aslında arabanın içinde farklı bir ciddi bir renk kullanılmasını. Ama turuncu biliyorsunuz enerji rengidir.
Ha.
Ve dolayısıyla mesela bence gayet güzel bir renk katmış. O içerisinde kullanılan kırmızı detaylar, mesela dijital ekranda da kırmızı çizgiler var.
Evet.
Dijital ekranda kullanılmış olan. Dolayısıyla onlarla da bence uyum sağlamış renk olarak. Yani söyleyeceklerim bu kadar. <laughs>
<laughs> Sevdik arkadaşlar, sevdik. Yani tamam, hiç eleştireceğiniz bir şey yok mu?
Sevdik. Kendine yakışır bir araba yapmış Volvo.
Var arkadaşlar, tamam. Hani onu da hemen söylüyorum.
Evet.
Vites kolu nedir abi bu?
Ay evet ya.
Ya malzemeden mi çaldınız ya?
Bir de <laughs> elimi koyamıyorum.
Bu ne? <laughs> Bu ne abi?
<laughs>
Hani ya var olsun ya da yok olsun.
Ay evet.
Hani ya bildiğimiz vites kolu gibi vites kolu olsun burada ya da yeni sistemlerde olan düğmeli müğmeli bir şey olsun.
Çok küçük. Aynen.
Bu ne abi?
Evet, çok minnak.
Yani <laughs>
<laughs> Ben ilk arabaya bindim zaten direkt Murat'a döndüm ve bir şey yaptım. Bu ne?
bu ne? Ya şey de tabii hani sadece vites kolunun şekli değil, kullanışı da zor.
<laughs> Evet.
Yani hani geriye nereden geçiriyorduk, ileriye nasıl alacaktık falan.
Tabii tabii, çok ufak böyle bulamıyorum falan. Aynen.
Orada da bir karmaşa yaşıyorsunuz.
Hı hı.
Start stop düğmesi hiç kullanışlı bir yerde değil.
Evet, göremiyorsun zaten.
Yani eğilerek meğilerek basmanız gerekiyor.
Evet.
Onu çok acil bir şekilde daha uygun bir yere almaları, vites kolunu çözmeleri gerekiyor.
Evet.
Eşya gözleri sayısını arttırmaları gerekiyor. Yani burada tamam geniş bir eşya gözü var ama pazarcı yeri gibi gözüküyor.
Evet, çok kötü değil ama. Hı.
Yani oraya bir kapak, bir şey hani bakıyorum var mı diye, yok, öyle bir şey de yok.
Evet biraz yok.
Eleştirebileceğim şeyler elbette var ama diyorum ya, bu karşıma çıkan son dönemlerdeki en iyi Volvo.
Genel olarak.
Bunu hiçbir şey değiştirmeyecek. Zaten Harman Kardon müzik sistemi de var. Yani bu müzik sistemiyle şöyle söyleyeyim, yolculuklar bitmesin ister insan.
Evet.
Çünkü sanki o şeyi konser salonundaymış atmosferinde yolculuk yapabiliyorsunuz.
Evet. Çıkayım da biraz müzik dinleyeyim.
Aynen öyle. <laughs> XC40 olmuş arkadaşlar.
<laughs> Aynen.
Bizi takip etmeye devam edin.
Evet. Kanalımızı takip ediniz.
Bir kadın bir erkek testler, yorumlar, eğitimler artı arta geliyor. Takip edin bizi.
Geliyor. Ben de kullanacağım arabaları bundan sonra.
Aynen öyle.
<laughs>
Tabii araba seçimini gördünüz, ben hani bir şey demiyorum. <laughs>
Yani sonuçta <laughs> tabii ki.
Kendinize iyi bakın.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bay bay.